Merhaba arkadaşlar, TEKŞUT kanalına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de periyot ve periyot fonksiyonları göreceğiz. Periyot nedir? Periyot fonksiyonlarında işlemler nasıl yapılır? Bunun üzerinde duracağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar hayat boyunca belli aralıklarda tekrarlanan durumlar vardır. Durumlarla rastlanırız. Mesela nedir? Dünyanın güneş etrafında 365 gün 6 saatte tamamlaması. Sonra olimpiyatların her 4 yılda bir yapılması. İşte Dünya Kupası'nın her 4 yılda bir yapılması gibi belli bir zaman aralıklarında aynı biçimlenen, aynı biçimde yenilenen hareketler vardır. İşte biz de arkadaşlar periyodu tanımlarken eşit zaman aralıklarında aynı biçimde yenilenen hareketlere periyodik hareketler diyoruz. Bu zaman geçen zaman aralığa da periyot diyoruz. Mesela Dünya Kupası'nın 4 yılda bir yapılması bu bir nedir arkadaşlar? Periyodik harekettir. 4 yılda bir yapılması bu 4 de bunun periyodunu da 4 olarak ifade ediyoruz. Şimdi biz bunu matematiksel olarak nasıl ifade edeceğiz ona bakalım. Mesela burada dikkat ederseniz bir f fonksiyonu tanımlıyoruz. A'dan B'ye bir f fonksiyonu tanımlıyoruz. Eğer f fonksiyonunda bakın f x artı t eşittir fx eşitliğini sağlayan bir t reel sayısı varsa, bu fonksiyonda varsa bu fonksiyona biz periyodik fonksiyon diyoruz. T reel sayısına da fonksiyonun periyodu denir. Şimdi şunun gibi arkadaşlar mesela bir tane fonksiyon tanımlayacağım şu. Diyelim ki nedir? Fx işte 4 bir fonksiyon değer verdiğimiz zaman 4 geliyor. Sonra 9 geliyor. Sonra 14 geliyor. Sonra 19 geliyor. Sonra 24 şeklinde sonsuza kadar gitsin. Bakın ilk terim 4. İkinci terim ne oluyor arkadaşlar dikkat ederseniz 9. Üçüncü terim 14 şeklinde devam. Kaç kaç artıyor? 5 5 artıyor. İşte bu 5 5 arttığı için eğer bir fonksiyon bu şekilde gidiyorsa biz bu fonksiyona periyodik fonksiyon diyoruz ve bunun periyodu nedir arkadaşlar? Periyodu 5 şeklinde ifade ediyoruz. Tamam mı? Bunun periyodunu 5 şeklinde ifade ediyoruz. Biz fonksiyonlarda periyodu bu şekilde tanımlıyoruz. Gelelim trigonometrik fonksiyonlarda biz periyot nasıl tanımlıyoruz? Bakın eğer bir fonksiyonda a artı b çarpı kosinüs n cx artı d işte sinüsü tanımlamış sekant, kosekant, sinüs, kosinüs, sekant, kotekantta periyot aynıdır. Buradaki katsayıların hiçbir önemi yok. Periyodu belirlerken biz dereceye bakıyoruz. X'in sinüsün kuvvetine bakıyoruz. Kosinüsün kuvvetine bakıyoruz. Sekant ve kosekantın kuvvetine bakıyoruz. Eğer kuvvet tek ise Her zaman periyot 2 pi bölü mutlak değer c. C dediğimiz açının içindeki x'in önündeki katsayı, ona dikkat ediyoruz. Açının içindeki x'in katsayısı mutlak c yazıyoruz. Eğer sinüs, kosinüs, sekant, kosekantta dereceye bakıyorsunuz. Eğer kuvvetleri tek ise periyot formülümüz nedir? 2 pi bölü mutlak değer c. Biz periyodu genelde t ile gösteriyoruz. Eğer kuvvet çift ise de arkadaşlar periyot her zaman pi bölü mutlak değer c ile bulacağız. Bakın formülümüz bu. Tanjant ve kotanjantta ise periyot farklı. İster kuvvet tek olsun, ister kuvvet çift olsun fark etmiyor. Kuvvet tek veya çift olmasının bir önemi yok. Tek de olabilir, çift de olabilir. Her zaman tanjant ve kotanjantta periyodumuz pi bölü mutlak değer c, c dediğimiz x'in önündeki katsayı, onu unutmuyoruz. Yani iki durum bileceksiniz. Kosinüs, sinüs, sekant, kosekantta kuvvete bakıyorsun. Kuvvet tek ise periyot 2 pi bölü mutlak değer c. C dediğimiz x'in önündeki katsayı. Eğer kuvvet çift ise periyodumuz pi bölü mutlak değer c. C dediğimiz x'in önündeki katsayı. Tanjant ve kotanjantta ise kuvvet ister tek olsun ister çift olsun fark etmiyor. Her zaman periyot pi bölü mutlak değer c şeklinde söylüyoruz. C dediğimizde x'in önündeki katsayı. Örneklendirelim. Daha iyi anlayacaksınız. Şimdi birinci örneğimize bakalım. Bunun periyodunu bulalım. Sinüs kuvveti nedir? Görünmeyen ne var? 1 var. Kuvvet tek. Eğer kuvvet tekse formülümüz neydi? 2 pi bölü mutlak değer c idi arkadaşlar. 2 pi aynen yazıyorum. C dediğimiz x'in önündeki katsayı. X'in önündeki katsayı nedir? Mutlak değer 3. 3 çıktığı için periyodumuz 2 pi bölü 3. Bu kadar. Bakın ikinciye bakıyorum. Yine aynı şekilde bakıyorum. Kuvvete bakıyorum. Kosinüs kuvvet çift 2. O zaman periyot formülümüz ne? Pi bölü mutlak değer c. Pi aynen yazıyorum. C dediğimiz x'in önündeki katsayı. O da nedir arkadaşlar? 4. Pi bölü 4 şeklinde periyodu buluyoruz. Dedik ki tanjant ve kotanjantta kuvvet önemli değil. İster kuvvet tek olsun ister kuvvet çift olsun. Her zaman periyodumuz pi bölü mutlak değer c. Pi aynı yazıyorum. C dediğimiz x'in önündeki katsayı. X'in önündeki katsayı arkadaşlar 1 bölü 4. 1 bölü 4 de ters çevirirsek o da 4 pi şeklinde periyodu buluruz. Diğer bir örneğimiz kotanjant. Kotanjant ve tanjantta dedik ki kuvvet tek ve çift olması önemli değil. Her zaman pi bölü mutlak değer c demek. C x'in önündeki katsayı, x'in önünde bakın burada 1 var. Paydada da 2 olduğu için 1 bölü eksi 1 bölü 2. Mutlak değer içinde eksi 1 bölü 2. Mutlak değer dışına 1 bölü 2 çıkar. Ters çevirip çarptığımız zaman periyodu ne buluruz arkadaşlar? 2 pi şeklinde bulmuş oluruz.
Diğer bir örneğimiz sinüs. Sinüs, kosinüste sekant, kosekantta dereceye bakıyorum. Derece ne burada? 2 çift. O zaman derece çift ise formülümüz ne? Pi bölü mutlak değer C pi C dediğimiz x'in önündeki katsayı, x'in önünde 2 paydada da 3 olduğu için 2 bölü 3. Mutlak değer yazmamıza gerek yok. Zaten pozitif. Ters çevir çarptığımız zaman 3 pi bölü 2 şeklinde arkadaşlar bulmuş oluruz. Anladık mı? Bakın sinüs, kosinüs, sekant, kosekantta periyot bulurken kuvvete bakıyoruz. Kuvvet tek ise 2 pi bölü mutlak değer C. C dediğimiz x'in önündeki katsayı. Kuvvet tek ise de pi bölü mutlak değer C. Tanjant, kotanjantta da kuvvete bakmıyoruz. İster kuvvet tek olsun ister çift olsun fark etmiyor. Her zaman pi bölü mutlak değer C kullanacağız. Diğer bir örneğimiz diyor ki fonksiyonun periyodu ile, mesela bunun periyodunu hemen yazalım arkadaşlar. Bunun periyoduna T1 diyelim. Bakıyorum sinüs olduğu için kuvvete bakıyorum. Kuvvet tek. Kuvvet tek ise periyot formülümüz nedir arkadaşlar? Kuvvet tek olduğu zaman dikkat ederseniz hemen özelliği göstereyim. Bakın unutmuyoruz. Kuvvet tek ise 2 pi bölü c, kuvvet çift ise pi bölü c. Dolayısıyla kuvvet tek olduğu için periyodumuz arkadaşlar ne olacak? 2 pi mutlak değer c. 2 pi aynen yazıyorum. X'in önündeki katsayı 2 olduğu için 2 yazıyorum. 2'ler gider. Bakın 2'ler gider. Demek ki bunun periyodu neymiş? Pi. İle diyor ki gx fonksiyonun periyodu. Gx'in periyodunu da bulalım. Buna da t2 diyeyim. Burada kuvvete bakıyoruz kosinüs. Kuvvet çift. Çift ise neydi? Mutlak değer, mutlak değer c idi. Pi bölü mutlak değer c. Pi aynen yazıyorum. C dediğimiz x'in önündeki katsayı dikkat ederseniz 1 bölü a. X'in önündeki katsayı 1 bölü a. Diyor ki toplamları 11 pi'miş arkadaşlar. O zaman T1 pi, T2 de pi bölü mutlak değer 1 bölü a eşitmiş. Neymiş arkadaşlar? 11 pi'miş. Şu pi'yi karşıya atalım. O zaman pi bölü, bunu da mutlak değer özelliğinden 1 bölü mutlak değer a yazabiliyorum. 10 pi kaldı dikkat ederseniz. Burada da dikkat ederseniz burada ters çevirip çarptığım zaman pi çarpı mutlak değer a eşittir 10 pi midir? Pi'ler birbirini götürecek, mutlak değer a neye eşitmiş arkadaşlar? 10.
A'yı bulduk. Mutlak değer A ya 10'dur ya da eksi 10. Şimdi ne istiyor benden? Hx. Hx'i de şuraya yazalım. Diyor ki tan 5. dereceden fonksiyon periyodu. Dedi ki tanjant ve kotanjantta kuvvete bakmıyoruz. Her zaman periyodumuz pi bölü mutlak değer C. Pi aynen yazıyorum. C dediğimiz buradaki A mutlak değer A. A'yı zaten bulmuştuk arkadaşlar. A'yı mutlak değer A'yı 10 bulmuştuk. O zaman hx fonksiyonun periyodu nedir arkadaşlar? Pi bölü 10 şeklinde buluruz. Periyodu anladık değil mi arkadaşlar? Şimdi şunu da görelim. Sonra bu örneklere geçelim. Diğer örneğimiz şu arkadaşlar. Bakın. Diyor ki eğer bir toplam periyot veriyorsa bunu nasıl bulacağız? Bakın bir de fx'i vermiş, gx'i vermiş. Bize fx artı gx fonksiyonun esas periyodunu istiyor. Eğer toplamın periyodunu istiyorsa verilen fonksiyonların her birinin tek tek periyodunu bulacaksın. Buna t1 diyorum. Önce tek tek periyodu. Sinüs olduğu için kuvvet tek. Kuvvet tek ise 2pi bölü mutlak değer c. C dediğimiz x'in önündeki katsayı 4 bölü 3. Onu da ters çevirip çarptığım zaman 6 pi bölü 4 olur. 2 ile sadeleştirsek 3 pi bölü 2. İkinci fonksiyonun gx fonksiyonun periyoduna da t2 diyelim. Onu bulacağız. O da kosinüs olduğu için kuvvet çift, çift olduğu için mutlak pi bölü mutlak değer c. C dediğimizde 2 bölü 5 pi yazmamıza ve mutlak değer yazmamıza gerek yok. Ters çevirip çarptığım zaman 5 pi bölü 2. Eğer toplamın periyodunu soruyorsa arkadaşlar verilen fonksiyonların içindeki fonksiyon tek tek periyodunu buluyoruz. Gerçek periyodu bulmak için bu verilen fonksiyonların periyotların ekoklarını buluyoruz. Yani 3pi bölü 2 ile 5pi bölü 2'nin ekokunu bulacaksın. Bulduğunuz bu ekok bize asıl fonksiyonu hx fonksiyonu periyodunu verir. Şimdi rasyonel sayılarda biz ekok nasıl buluyorduk? Rasyonel sayılarda ekok bulurken verilen ifadelerin payların ekokları yani 3pi ile 5pi'nin ekokları bulunur. Paydaların da EBOB'ları bulunur. Paydalarda 2 ve 2'nin de EBOB bulunur. Şimdi 3pi ve 5pi'nin ekokunu bulurken isterseniz şurada 3pi 5pi'nin ekokunu bulalım. Önce pi'ye bölüyorum. 3 kaldı, 5 kaldı. Sonra 3'e bölüyorum. 1, 5. Sonra 5'e bölüyorum. 1, 1. Ekok demek bu üçünün çarpımı demek. O da ne geliyor? 15 pi geliyor arkadaşlar. Demek ki 3pi ve 5pi'nin ekoku neymiş? 15 pi'ymiş. EBOB ise ortak demek arkadaşlar. 2 ve 2 zaten aynı olduğu için EBOB'ları nedir? 2. Demek ki aradığımız hx fonksiyonun periyodu ne olacak? 15 pi bölü 2 şeklinde buluruz.
Diğer bir örneğimiz. Şimdi arkadaşlar yine fx fonksiyonu vermiş. İçinde 3 tane farklı fonksiyon var. Bizde esas periyodu istiyor. Yine burada da her birinin tek tek periyodunu buluyorum. T1 diyelim. Bunun sinüs derece tek olduğu için formülümüzde 2pi mutlak değer c, c dediğimiz 2'den buradan ne geliyor arkadaşlar? Pi bölü 1 yazalım. Sonra ikinciye geçiyorum. Burada da kosinüs olduğu için kuvvete bakıyorum. Kuvvet çift. Kuvvet çift olduğu için periyodu pi bölü mutlak değer c. C dediğimiz x'in önündeki katsayı 1, 1 bölü 2. O da ters çevirip çarptığım zaman 2 pi bölü 1 şeklinde yazalım. Tanjantta kuvvet ne olursa olsun önemli değildi. Pi bölü mutlak değer c'ydi. C dediğimiz x'in önündeki katsayı 2. Periyotlarını bulduk. 3 tane bu fonksiyon içinde 3 tane trigonometrik fonksiyonu var. Bunların tek tek periyodunu bulduk. Şimdi asıl periyodunu bulurken ne yapacağız arkadaşlar? Bunların ekoklarını alıyoruz. Yani pi bölü 1. Sonra 2 pi bölü 1. Sonra pi bölü 2. Şimdi ekok alırken ne demiştik arkadaşlar? Payların ekokları. Evet, payların ekokları yani pi, 2pi, pi, paydaların da EBOB'ları. EBOB ortak kat demek 1, 1, 2. Şimdi pi, 2pi, pi'nin ekok zaten eğer içinde verilen bir ifade diğerlerin katıysa ekok kendisi olur. Mesela burada 2pi hem pi'nin hem de pi'nin katı olduğu için direkt ekok 2pi diyebiliyoruz. Şunun gibi mesela diyelim ki 6 12'nin ekokunu bulurken 12 6'nın katı olduğu için ekok nedir? 12'dir. EBOB ise ortak bölenlerin en büyük 1, 1, 2 bölen en büyük sayı nedir? 1. Demek ki arkadaşlar bizden istediği fx fonksiyonun periyodu ne olacakmış? 2pi şeklinde buluruz. Şimdi gelelim fonksiyonlarda normal verilen fonksiyonda periyot nasıl bulunur? Ona bakalım. Şimdi burada dikkat edecek olursanız arkadaşlar fx fonksiyonun periyodu t ise f ax artı b fonksiyonun periyodunu bulurken her zaman t bölü mutlak değer a, x'in öndeki katsayı. Tamam mı? Bu şekilde buluyoruz. Şimdi diyor ki fonksiyonun periyodu olup olmadığını bulunuz. Bir fonksiyon periyodunun olup olmadığını da gösterelim. Onu nasıl buluyor? Bir fonksiyon periyodunun olabilmesi için hatırlarsanız ne yapıyorduk? F fonksiyonda x artı t eğer fx'e eşitse ve t gibi bir reel sayı varsa o zaman kesinlikle bu fonksiyon periyodu vardır ve t'dir diyoruz. Bunu ispatlayalım. Şimdi x yerine x artı t yazıyorum. Bakın 2 çarpı x artı t artı 1. 2 dağıtıyorum. 2x 2 hem bununla çarpıyorum hem bununla 2t artı 1. Şimdi bu 2x artı 2t artı 1 neye eşit olması gerekiyor? Fx. Fx dediğimiz nedir? 2x artı 1'e eşit olması gerekiyor. Bakın bu taraftaki birler gitti. 2x'ler gitti. 2t eşittir 0 ise t eşittir ne çıkıyor arkadaşlar? 0. Demek ki 2x artı 1 fonksiyonun periyodu yoktur. Periyodu yoktur. Yani periyot olup olmadığını bu şekilde ispatlıyoruz. Şimdi gelelim şu tarz sorularda arkadaşlar. Diyor ki fx fonksiyonun periyodu 12. Yani t'miz 12'ymiş. Bizden bu sefer gx fonksiyonu fx'e bağlı olan gx fonksiyon periyodunu istiyor ya, onu nasıl yapıyorduk hatırlarsanız t bölü mutlak değer a. Fx'in periyodu 12 vermiş. 12'yi yazıyorum. A dediğimiz x'in önündeki k'sı, o da nedir? 2 bölü 3 mutlak değer içinde. Ters çevirip çarptığım zaman 36 bölü 2'den demek ki arkadaşlar bu fonksiyonun gx fonksiyon periyodu da ne olacak arkadaşlar? 18 olacak. Diğer bir örneğimiz. Şimdi burada diyor ki fx fonksiyonun periyodu 4. Gx fonksiyonun periyodu 7. Bizden f6'yı 12 vermiş. G13'ü de 4 olduğuna göre diyor ki ifadesinin eşitini bulunuz. Şimdi bakın arkadaşlar, periyot sonuçta mesela f fonksiyonu için diyorum. Mesela 6 ya. 6 neye denktir? 7 arttır 13'e denktir. 7 arttır 20'ye denktir. 7 arttır 27'ye denktir. Periyot olduğu için bu tarz sorularda mesela 58'i biz neye böleceğiz? Periyoda böleceğiz. Pardon arkadaşlar, fx periyodu 4'müş. Buna g diyelim. Pardon. Gx fonksiyonun periyodu 7'ymiş. Gx fonksiyonda böyle yazabiliriz. Hemen bunu isterseniz silelim. Şöyle arkadaşlar yanlış yazdık burada. Şimdi fx fonksiyonun periyodu 4'müş. O zaman fx fonksiyonu için mesela 6 ya. Periyot 4 olduğu için 4 4 artar. 4 koy 10 denktir. 4 koy 14. 4 koy 18. Bunlar hepsi birbirine denktir. Periyot kadar artış gösterir. Onun için bu tarz soruları yaparken mesela f58'i bulurken 58'i neye böleceğiz arkadaşlar? Periyoda böleceğiz. Yani 4'e böleceğiz. 4'e bölsek Dikkat ederseniz 4'e bölüyorum. 4'e böldüğümüz zaman 18, 4 kere 4 16, kalan nedir? 2. Yani bu F58 arkadaşlar şöyle de yazabiliriz. F58 2 artı 4 çarpı 14 yazabiliriz. Burada periyot 4. Dolayısıyla bu ne eşittir? F2'ye eşittir. Mesela bu F2, F6'yı vermiş ya arkadaşlar. Bu 4'e, bu 2'ye 4 ilave etsek bunu böyle yazabilirim. Periyot 2 artı 4 yazabilirim. Aynı şey demek. Dolayısıyla o da ne olur arkadaşlar? F6. Dolayısıyla F6'yı kaç vermiş? 12. Yani F58 neye eşitmiş arkadaşlar? 12. Biz burayı bulduk. Burası 12. Şimdi gelelim G fonksiyonu. G fonksiyonu da şöyle yapacağız arkadaşlar. G fonksiyonu. G'nin periyodu kaç? 7. O zaman 139'u periyoda bölüyorum. 7'ye bölüyorum. 1 kere 7 7. O da 69. 7 kere 9 63. O da ne eşittir arkadaşlar? 6. Şimdi bu ben G139'u şöyle yazabilirim. G fonksiyonu yani 6 artı 7 çarpı 19 yazabilirim. Burada periyot 7. Hatta bu ne eşittir arkadaşlar? G6'ya eşittir. G6 sonuçta periyodu ne olduğunu biliyorum G fonksiyonunda 7. Yani 6 artı 7 yazabilirim. O da ne eşittir arkadaşlar? Bakın tanımı kullanıyorum. G13'e eşit. Zaten bizden G13'ü 4 vermiş. O zaman demek ki G139 neye eşitmiş arkadaşlar? 4'e eşitmiş. Burayı da biz ne bulduk arkadaşlar? 4 bulduk. O zaman cevabımız 2 çarpı 4 eksi 12. O da 8 eksi 12. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Eksi 4 şeklinde fonksiyonları bulabiliyoruz. İşte normal fonksiyonlarda eğer periyot soruyorsa bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.